Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün saklambaç oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte bugün saklambaç oynayacağız. Hem de Eymen'le Nisa'yla bir de ben. Bak, bak bakın Eymen burada.
Hadi arkadaşlar gelin oynayalım.
Nisa da burada.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Nisa merhaba de.
Hadi gelin oynayalım.
Bak.
İlk, ben hiç saymıyorum, gene aynı bana say.
Yok tamam ben sayayım.
Hadi sayıyor. Ben hiç saymayacağım bu arada.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Arkadaşlar. Bu arada bir tane daha video çektim.
on dört, on beş, on dört, on altı,
Oradan izlemeyi unutmayın. Duyduk mu? Tamamdır.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Önemli. Benim arkamda, arkamda.
Bana saklandık deyince ya. <laughs> Saklandık, saklandık. Siyah olabilir, özür dilerim.
Aa burada bir şey oynadı ya.
Yeah! Arkadaşlar bizi buldu zaten, ben hiç saymıyorum.
Aa Nisa da buldu. Ananı.
Ay.
Sobe sobe sobe. Abi burada bir tane küçük var.
Nisa şimdi. Nisa say.
Nisa ebe.
Lan yine mi öptün ya? Arkadaşlar hadi gel. Bana say.
Hayır.
Ha Nisa say.
Hayır Nisa.
Arkadaşlar benim kardeşim sayıyor.
Bekleyin, şunu sürüp geliyorum. Arkadaşlar burada Eymen var. Eymen merhaba de.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben de seninkini izleyeyim Eymen.
Arkadaşlar
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir büyük ortam.
Oha!
Öbür videoda öbür ah ben öbür videoda şunu düşürdük.
Bu benim rujum. Abla! Nisa ruj yapıyor.
Oradan da izleyin.
Arkadaşlar şunu düşürdük bu arada.
Öbür videoda arkadaşlar bu arada
Bu bir videoda şunu düşürdük. Anne Nisa sayacak mısın artık?
arkadaşlar saklambaç oynarken yanlışlıkla benim kardeşim Baran bir vurdu, ona düştü yere. Sümük gibi yapıştı. Ben o sırada ben böyle yaptım. Benim bacağım kırıldı, hastaneye gittik. Son anda şey oldu zaten.
Hadi Nisa.
Ah.
Arkadaşlar şu an Nisa sayacak.
Beni göster. Baran.
Arkadaşlar bu arada o videoyu
Nisa kendini göstermek istiyormuş.
şey zaman çektik yani yıllar.
Şu an sayacak Nisa.
Bir, iki, üç, dört.
Lan mal.
Arkadaşlar sayıyor.
Say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Arkadaşlar. Hadi arkadaşlar sayıyor.
Dört, beş, altı.
Saklandım. Arkadaşlar
Yirmi. Yirmi bir.
saklandım.
Saklambaç be.
Hemen gideyim. Çat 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 çat.
Ya.
Nisa.
Dört. Abi.
Arkadaşlar şu anda buluyor. Arkadaşlar şimdi buluyor.
Nisa koş. Koş. Arkadaşlar Baran tutma. Tutmak yok. Baran say.
Evet tamam.
Say kanka.
Sonra bitireceğim ben videoyu.
Tamam. Arkadaşlar.
Tamam sayalım arkadaşlar.
Şu an sayıyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Arkadaşlar. Saklandım.
Tamam. Acaba nerede? Dolapta olabilir mi?
Burada hiç kimse yok mu?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Herkese yeniden bay bay. Çok öpüyorum.
Abi.
Aa video sonunda.
Bekleyin.
Dur dur. Dur dur. Hemen izleyeceğim ben.
Baran. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Baran kustu. Şey yaparak.
Ya arkadaşlar yalan söylüyorum.
Hadi bay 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 bay.